Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber creator olmak istiyorsanız bunları yapmalısınız yani. Kesinlikle, çünkü yoksa creator olamazsınız. Ben mesela daha olamayacağım. Neden diye sorarsınız. Neden diye sorarsanız ee, şimdi admin bizi kandırmış tabii ki de, ben büyük bir ger- şeyle yani. Neyse. Ee, başvuruda bin abonede, yani bir K abonede başvurabiliyorsunuz. Öyle yazıyor. Ama hmm, yani bize nasıl olacağını açıklamamış. Creator nasıl yapacağımızı açıklamamış. Ben de bugün öğrendim tabii ki de. Sizlere de meraklandırdım biraz. Çünkü short videosunda attım yani. Herkes neden diye sormuş. Şimdi size açıklayacağım. Arkadaşlar, bu bir K abonede başvuruyorsunuz ya. İşte o zaman creator olmuyorsunuz. Sadece ve sadece creator kodunuz çıkıyor. Bunu kimse söylemiş. Bildiği halde kimse bunu YouTube kanalında paylaşmamış. Sadece bir kişi gördüm ben, bir creator oldum diye atmış. Ben de bunu gördüm. Ben bayağı bir şok içerisinde kaldım. Ben kaç günden beri bunu bekliyorum. Gerçekten sadece creator kodu, kodu çıkıyor ve sadece para kazanıyorsunuz. Bu kadar. Yani isminiz, yani isminiz falan sarı olmuyor. Hiçbir şey gelmiyor. Creator olmuyorsunuz. Sadece beş bin abone olanlarda oluyor arkadaşlar. Yani üç bin aboneyim, üç bin olanlarda, iki bin olanlarda, dört bin olanlarda bunları alamaz. Sadece beş bin abone de alabilirsiniz. Yani ben de ay admin bize güzel bir kıyak geçmiş. Çok güzel diyordum. İnanamıyordum. Ama yani yalan olduğuna inanamadım gerçekten. İnanamadım yani. Bunu da size bildirmek istedim. Yani bayağı bir üzüldüm ben buna. Ve bayağı biraz sinirlendim. Bu ne alaka dedim. Bari creator kodumuz çıkmasın. Sadece creator olalım istedim yani. Para kazanmak umurumda değil dedim yani. Mesela hani para kazanıyorsunuz ya P K X D'den creator olunca. Onu bile geçtim yani zaten. Benim annem izin veriyor zaten para kazanmama. Yani gerçekten pes diyorum yani. Neyse arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.